Anadolu toprakları. Nazım Hikmet'in Davet isimli şiirinde dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket diye tarif ettiği kara parçası. Bereketli tabiatının yanı sıra Asya ile Avrupa ve Afrika arasında kolayca bağlantı kurulabilmesi nedeniyle ilk çağdan bu yana geçen binlerce yıllık süreçte birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, en sonunda da ebediyen bize yurt olmuş günümüz Türkiye toprakları. İşte bu kadim toprakların on bin yıllık tarihi. Yaklaşık on iki bin yıl önce insanoğlunun yerleşik hayat sistemine geçmesiyle başladığı varsayılan uygarlık tarihinin ilk izleri, dünyanın farklı bölgelerindeki küçük yerleşim bölgeleriyle birlikte Anadolu'da da görülmektedir. Antalya çevresindeki Karain, Beldibi ve Belbaşı mağaraları, Orta Anadolu'da Konya dolaylarındaki Çatalhöyük yerleşmeleri ve özellikle yakın zamanda Şanlıurfa'da bulunan Göbeklitepe yapısının keşfiyle birlikte milattan önce sekiz bin ila on bin yılları arasında Anadolu topraklarında yerleşik yaşam tarzının başladığı kanıtlanmıştır. Yapılan arkeolojik çalışmalara göre o dönemde Anadolu insanı kerpiçten evlerde oturuyor, pişmiş topraktan kaplar, renkli vazolar ve heykelcikler yapıyor, obsidyenden yapılmış el aletleri kullanıyorlardı. Çiftçiler öküzlerle sürdükleri tarlalarda buğday, arpa ve mercimek yetiştiriyorlardı. Ancak milattan önce beş bin ila üç bin yılları arasında Anadolu bir duraklama dönemi geçirdi. Bu iki bin yıl içinde uygarlık Mısır ve Mezopotamya bölgesinde gelişimini sürdürmüş, Anadolu buralara göre geri kalmıştır. Bakır, çinko ve kalayın karışımıyla elde edilen tunçtan eşyaların ortaya çıktığı Tunç Çağı olarak adlandırılan dönemde zengin bakır yataklarına sahip olan Anadolu bir ölçüde olsun canlanmaya başladı. Fakat milattan önce üç bin ila iki bin yıllarını kapsayan dönemde Mısır ve Mezopotamya'da artık yazı kullanılmaya başlanırken Anadolu ise bu gelişmeleri geriden takip etmiştir. Milattan önce iki bin beş yüz bin yedi yüz yılları arasında Anadolu topraklarında ilk büyük uygarlığı kuran Mezopotamya'dan göçler neticesinde gelen Hattiler olmuştur. Hattilerin etkileri Anadolu'da iki bin yıla yakın bir süre boyunca yaşanmış, nitekim Anadolu o tarihlerde bütün komşuları tarafından Hatti ülkesi adıyla tanınmıştır. Aynı dönemde kurulan ikinci büyük uygarlıkta batıda Çanakkale bölgesindeki Troya'dır.
İlk çağ Anadolu medeniyetleri arasında en çok öne çıkanı ise Hititlerdir. O dönemlerde Hatti beyliklerinin egemenliğinde olan Anadolu'da, milattan önce iki binin ilk çeyreğinde Anadolu'ya Kafkaslardan geldiği tahmin edilen Hitit beylikleri de yer almaya başlamışlardı. Giderek çoğalıp güçlenerek milattan önce bin yedi yüz elli sıralarında Anadolu'ya tamamen hakim olarak Hitit Krallığı'nı kurdular. Kısa süre içerisinde gelişen bu uygarlık bir imparatorluğa dönüştü. Hitit İmparatorluğu, milattan önce on beş ve on dördüncü yüzyıllarda Mısır ve Babil'le birlikte Yakın Doğu'nun en büyük üç devletinden biri haline gelmişti. Fakat milattan önce bin yüz seksenden sonra Levant bölgesi olarak adlandırılan Doğu Akdeniz kıyılarına denizci kavimlerin gelmesiyle imparatorluk dağılma sürecine girdi. Hemen hemen Hititlerle aynı dönemde Anadolu'nun doğusunda Hintli bir krallık ailesi tarafından idare edilen Hurriler ve Çanakkale'deki Troya Krallığı da üst düzey uygarlıklar olarak yer almaktaydılar. Hititlerin dağılmasıyla Balkanlardan Boğaz yoluyla Anadolu'ya gelen Frigyalılar Orta Anadolu'da hakimiyet kurmaya başladılar. Milattan önce bin iki yüz ve yedi yüz yılları arasında Anadolu Yarımadası Frigyalılarla birlikte büyüklü küçüklü birçok devletin idaresindeydi. Güneydoğu Anadolu ve kısmen Suriye'de olmak üzere geç Hititler, Doğu Anadolu'da Hurrilerin devamı olan Urartular, Batı Anadolu'da Lidyalılar, Güneybatı Anadolu'da ise Karyalılar ve Likyalılar yer almaktaydı. Milattan önce beş yüz kırk altı yılında ise İran'da Ahameniş İmparatorluğu ortaya çıktı ve o dönem Anadolu'da hakim güç olan Lidya Krallığı'nın başkenti Sardes'i ele geçirip Lidya Krallığı'na son verdiler. Diğer devletleri de kendilerine bağlayarak Anadolu'da iki yüz yıl sürecek olan Pers egemenliği dönemini başlattılar. Bu dönem Büyük İskender'in Anadolu'ya gelişi ve Persleri milattan önce üç yüz otuz üç tarihinde İsos'ta yenmesine değin devam etti. Büyük İskender'in Anadolu'yu İranlıların elinden alıp Helen kentlerine bağımsızlıklarını kazandırmasıyla yeniden şehir devletleri dönemi başladı. Bunlardan Asos, Bergama, Magnezya, Efes, Trallis, Miletos ve Didima gibi kentler ön plana çıktı. Büyük İskender'in ani ölümü sonrasında dört parçaya bölünen imparatorluğundan en fazla payı alan generallerinden Selevkos'un kurduğu Selevkos İmparatorluğu, Anadolu'nun büyük bölümünde hüküm sürdü. Ancak antik çağın en güçlü imparatorluklarından olan Roma, milattan önce yüz doksan yılından itibaren dikkatini Anadolu üzerinde yoğunlaştırmıştı. Romalılar bölgeyi parça parça ele geçirdiler ve İmparator Augustus döneminde Anadolu'nun tamamına hakim oldular.
Roma İmparatorluğu yerel yönetimlere büyük yetkiler tanımış ve askeri güç sağlayarak bölgeyi güçlendirmişti. Özellikle milattan sonra ikinci yüzyıl süresince Anadolu dünyanın en gelişmiş bölgelerinden biri haline geldi. Bu toprakların Anadolu olarak anılmaya başlaması da bu döneme rastlar. Çünkü Romalılar Anadolu'yu güneşin doğduğu yer anlamını taşıyan Anatolia olarak adlandırmıştı. Roma'nın giderek gücünü ve birliğini kaybetmesiyle üç yüz doksan beş yılında imparatorluk Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrıldı. Bu ayrılık sonucu Anadolu bütünüyle Doğu Roma İmparatorluğu toprakları içinde kaldı. Böylelikle Anadolu'da yüzyıllar sürecek olan Bizans dönemi de başlamış oldu. onuncu yüzyıla kadar Bizans, her ne kadar dönem dönem taht kavgaları ve iç meseleleriyle mücadele edip topraklarında otoritesi ara sıra bozulmuş olsa da Anadolu'da egemen siyasi güç olarak devam etti. Ancak bu dönemden itibaren Anadolu toprakları Selçuklu Türkleri tarafından hedef alınmaya başlandı. bin on beş bin yirmi bir yılları arasında Anadolu'ya yapılan ilk Selçuklu seferleri keşif ve ganimet kazanma amacını taşırken bin kırk sekiz yılındaki Pasinler Savaşı ve bin yetmiş bir tarihindeki Malazgirt Savaşı'yla Türkler ele geçirdikleri bölgeleri yurt tutmaya başladılar. Anadolu'ya kitleler halinde göçlerin yaşandığı bu süreçte Bizans İmparatorluğu büyük sıkıntılar yaşamaktaydı. Malazgirt Zaferi'nden sonra kısa bir süre içerisinde Anadolu'da Danişmentliler, Mengücekliler, Saltuklular, Artuklular ve Çaka Beyliği gibi Türk beylikleri kuruldu. Sonrasında Anadolu'daki Türk hakimiyeti Anadolu Selçuklularıyla kalıcı hale geldi. Artık on ikinci yüzyıldan başlayarak Avrupalı yazarlar da Anadolu'ya Türk yurdu anlamına gelen Türkiye demeye başlamışlardı. bin üç yüz yılına kadar İzmir ve Trabzon dışında Akdeniz, Karadeniz ve Ege kıyıları tümüyle Türkler tarafından ele geçirilmişti. Ancak bin iki yüz kırk üç yılında Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında gerçekleşen Kösedağ Savaşı sonucunda Anadolu bu kez de Moğol hakimiyetine girdi ve Selçuklu Devleti zayıflayıp yerini Türk beyliklerine bıraktı. Bu dönemde Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde Karamanoğulları, Eretnalılar, Karakoyunlular, Hamidoğulları, Candaroğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları ve Osmanoğulları gibi birçok Türk beyliği bulunuyordu. Bu beylikler arasında Söğüt ve Bilecik çevresinde kurulu olan Osmanoğulları Beyliği, bin iki yüz doksan dokuz yılında bağımsızlığını ilan ederek zamanla Anadolu'nun tamamına hakim olacak, bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u da fethederek bin elli sekiz yıllık Bizans İmparatorluğu'nu hem Anadolu'dan hem de tarih sahnesinden silecekti.
Lakin bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgiyle ayrılmasından sonraysa Osmanlı Devleti'nin elinde sadece Anadolu toprakları kalmıştı. Bu toprakları bile kaybetme tehlikesi ortaya çıkınca bin dokuz yüz on dokuz tarihinde bir istiklal mücadelesi olarak Kurtuluş Savaşı başlatıldı. Bu mücadelenin bin dokuz yüz yirmi iki yılında zaferle sonuçlanmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından altı yüz yirmi üç yıllık Osmanlı Saltanatı kaldırıldı ve Cumhuriyet ilan edilerek yeni Türk Devleti kuruldu. O gün bugündür Anadolu topraklarında artık Türkiye Cumhuriyeti vardır ve Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ilelebet payidar kalacaktır.